Biraz geri çıkalım arkadaşlar.
Evet, geri çıkalım.
Gel, gel geriye çıkalım.
Ekranlarında ücretsiz toplu taşıma hizmeti verilmesi konusu sayılı resmi gazetede yayınlanarak riskli alan ilan edilmiş, Büyükşehir Belediye'nin sorumluluk alanına geçmiştir. Söz konusu
Bu kaza sürecinde yirmi üç buçuk saat demeden yirmi üç buçuk saat tüm kurum kuruluşlarımızla, siyasilerimizle, genel başkanım, genel başkan meclisimizin alacağı kararların hayırlı olmasını diliyorum.
Parti ayrımı gözetmeksizin bütün insanların adalete özlemini gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Zaten her zaman güvendim ben Türk adaletine. Böyle olacağını biliyordum. Çünkü zaten seçim nedeniyle ben istifa etmiştim. E, dört buçuk ay sonra kaza oldu. O gece sabahlara kadar Vali Bey'le beraber kriz yönettik. Hiç uyumadan ertesi günü sabahleyin e, Savcı Bey ifadeye çağırdığında çok şaşırmıştım. Farkında olmadan tutuklandım. E, ne yapalım, geçti, hayatta her şey var. Ama şunu gördüm yani, özgürlük gerçekten çok değerli. Yani hava gibi, su gibi çok değerli. Bir de sesinizi duyuramıyorsunuz, çaresiz hissediyorsunuz. Yani adaletin içerisinde adaletsizlik yaşıyorsunuz. Bunlar tabii insanları üzüyor. Ama sonuç olarak bu memleket bizim. Her şey çok güzel olacak. Vicdanlı insanlarımız her zaman var. Türk adaleti her zaman sağlam olmak zorunda. Biz de buna güveniyoruz, inanıyoruz. Şimdi şöyle, biz yüz beş tane proje yaptık. İki ay gecikmeli başlıyoruz biz bu işe. İnşallah şimdi bir de bayram girdi. İki bayram girdi hem de. Öteki bayramdan bu bayram oldu. Biz meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber o altı yüz elli bin kişiye verdiğimiz sözü tutacağız. Türkiye'de örnek bir belediyecilik yapacağız. Bunun mücadelesini vereceğiz.
İlk değil, çok eş zamanlı çok proje yapacağız. Çok yakında göreceksiniz. Aslında insanları özledim, dostlarımı özledim. Çünkü buraya geldim, duygulandım. Yani parti ayrımı gözetmeksizin herkesin bu şekilde alkış yapması, seyircilerin öyle yapması. Yani bu bana olan sevginin yanında adalete bir özlem olarak görüyorum. Çok teşekkür ederim.